İ çarpı i eşittir i kare. O da eşittir eksi bir. Herhalde ilkokuldan üniversiteye, mühendislik alanından mimarlığa, uzay bilimlerinden tıpa kadar ismini duymayan yok gibidir. Carl Friedrich Gauss. Birden yüze kadar olan sayıların toplamı kaçtır? Bu problemin cevabını biz çok kolaylıkla biliyoruz artık. N artı bir bölü iki çarpı terim sayısı formülüyle çok rahat hesaplanıyor. Gauss'un öğretmeni kimsenin çözemeyeceği yönündeki düşüncesini Gauss'un ayağa kalkmasıyla bozulmuştur. on sekizinci yüzyılda bunu bilmek ve bulmak dahilik gerektiriyordu. Çözümü yaptığını ve sonucunun beş bin elli olduğunu söyleyen Gauss'a şaşkın şaşkın bakar öğretmeni. Öğretmen bir söylenişe göre cevabı duyduktan sonra hemen dışarı çıkmıştır. Peki Gauss nasıl yapmıştır? Böyle. Bilime, diferansiyel geometri, analiz, sayılar kuramı, manyetizma, jeodezi, optik ve astronomi alanlarına katkıda bulunmuş, antik çağlardan beri yaşamış en büyük matematikçi ve matematikçilerin prensi olarak tanınan Carl Friedrich Gauss, Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı Braunschweig-Lüneburg Dükalığındaki Braunschweig kentinde otuz Nisan bin yedi yüz yetmiş yedide dünyaya gelir. Fizik alanında özellikle aynı eksenli merceklerden ve dioptrlardan oluşmuş aygıtların küçük açıyla gelen ışık ışınlarının etkisi altında kaldıklarını, nasıl çalıştıklarını saptadı. Buna da Gauss yaklaşıklığı denildi. Gökbilim alanında gök mekaniğini yenileyerek büyük bir ustalıkla birçok kuyruklu yıldızın ve gezegenin yörünge öğelerini hesapladı. Matematik alanında ise katkısı çok daha büyük oldu. Söz gelimi olasılıklar hesabında sürekli rastlantısal olayların çoğunda işin içine giren normal yasa kuramını düzenledi. Geometride özellikle üç önemli çalışmasıyla dikkati çekti. Bu çalışmaların ilki sayılar kuramı ile ilgiliydi. on yedi kenarlı düzenli çokgenin Fermat'ın sayılarıyla bağlantılı olarak oluşturulması. İkincisi yüzeyler kuramına ilişkindi. Üçüncü ise Öklidesçi olmayan geometrilere yönelikti. Çözümleme açısından yirmi iki yaşındayken D'Alembert teoremi ve her çokgenin en azından bir karmaşık kökü bulunduğunu kabul eden klasik teoremi ispatlamakla ün yaptı. Mutlak bir kesinlikle sürdürdüğü hipergeometrik dizilerle ilgili araştırmaları daha önce birçok matematikçi tarafından elde edilmiş sonuçları daha titiz bir biçimde elde etmesini sağladı. Ayrıca eliptik fonksiyonlarla ilgili çalışmalar da yaptı. Ama Gauss'un gerçek dehasını ortaya koyan sayılar kuramı alanındaki çalışmalarıdır. bin sekiz yüz birde yirmi dört yaşındayken yayımladığı Aritmetik Araştırmalar adlı temel yapıtında eşleşim kavramını ele aldı. Yapıtın ilk bölümünde Öklides'ten beri bilinen başlıca sonuçları, özellikle Fermat'ın sonuçları daha kesin ve akılcı biçimde yeniden elde edip Ardından da kuadratik biçimler n eşittir ax kare artı iki bxy artı cy kare türünden sayılar kuramını kurdu. Son bölümde ise xn eksi bir eşittir sıfır denklemini inceledi. Modern cebirin büyük bir bölümü de bu yapıttan kaynaklandı. Gauss'un doktora tezi bugün cebirin temel teoremi adıyla bilinen teoremdir. Yani n dereceli bir polinomun tam n tane kökü vardır. Cebirsel bir denklemin kökünün a artı ib şeklinde olduğunu da Gauss göstermiştir. Böylece karmaşık düzlemi kurmuş ve karmaşık sayılar bu düzlemde gösterilmiştir. Bu düzleme çoğu kez Gauss düzlemi de denir. Ancak o dönem bunu Jordan eğri teoremi kullanarak bulduğu için kabul edilmemişti. Çünkü Jordan eğri teoremi de kabul görmemişti. Ama inat edip üç kere farklı yollarla kanıtladı. Ayrıca i çarpı i eşittir i kare eşittir eksi bir gösterimini o kullanmıştır. Eşkenar bir on yedigenin cetvel ve pergelle nasıl çizileceğini kanıtlamıştır. Bu problem iki bin yıl boyunca çözülmemiş bir problem olmasına rağmen o yapmıştır. Birçok matematiksel keşfini daha yirmi yaşına gelmeden yapmıştır. on altı yaşında Öklit geometrisine alternatif olarak geometri geliştirdi. on sekiz yaşındayken Lagrange ve Newton üzerine okumalar ve incelemeler yaptı. Bu arada her keşfi de kendi adıyla anılmıyor. Mesela modüler aritmetik de onun keşfidir. bin sekiz yüz bir yılında İtalyan astronom Giuseppe Piazzi Ceres asteroidini keşfetti. Ama kırk gün kadar takibinden sonra kaybetti. yirmi dört yaşındaki Gauss üç aylık hesaplamalardan sonra Ceres'in tekrar görülebileceği noktayı hesaplamayı başardı. Onun hesaplarıyla tekrar Ceres'i bulan astronomlar onun hesapları olmasa Ceres'i hiç bulamayacaktık dediler. Ceres'in keşfiyle uzay ve asteroidlerle ilgilenmeye başlayan Gauss, güneş çevresinde konik kesitler üzerinde hareket eden gök cisimleri hareketleri teorisini yazdı. Gauss en karmaşık hesapları aklından yapabilmesiyle de ünlenmişti. Anlatılara göre Ceres'in izleyici yörüngeyi nasıl bu kadar hatasız hesaplayabildiği sorulunca logaritma kullandım cevabını vermiş, logaritma cetvelini nasıl bu kadar hızlı kullanabildiği sorulunca da cetvele ne gerek var, hepsini kafamda hesaplıyorum demiştir. bin sekiz yüz otuz bir yılında Gauss fizik profesörü William Weber ile çalışmaya başlamıştır. Beraber elektrik ve manyetizma üzerinde birçok araştırma ve deney yapmıştır. Birlikte ilk elektromanyetik telgrafı icat etmiştir. Gauss'un kendi bulduğu matematiksel Gauss yasası elektriksel akı ve genel çekim kuvvetine de uygulanmıştır. bin sekiz yüz otuz bir yılında İngiliz kaptan James Clark Ross, manyetik kuzey kutbunun Gauss'un hesaplayarak bulduğu bölgeye çok yakın bir yerde olduğunu tespit eder. Benzer şekilde bin sekiz yüz kırk bir yılında da Amerikalı kaptan Charles Wilkes, manyetik güney kutbunun Gauss'un hesaplama ile bulduğu yere çok yakın bir yerde olduğunu tespit eder.
Uzun yıllar boyunca standart manyetik kuvvet birimi Gauss olarak kabul edilir. bin sekiz yüz on sekizde Hanover eyaleti için yüzey ölçümleri yapan Gauss bu ölçümler için heliotropu, güneş ışığı ve aynalar yardımıyla doğrultu gözlemlemeleri yapmaya yarayan aygıt icat edip kullanmıştır. Gauss tam bir mükemmelliyetçi ve bir işkolikmiş. Rivayete göre bir problem üzerine çalışırken karısının ölmek üzere olduğu haberini alınca biraz beklesin, bitirmek üzereyim demiş. Gauss yazdığı zeki kanıtları nasıl akıl ettiğini asla açıklamazmış. Kanıtı bir kere bulduktan sonra sanki vahiy ile gelmiş gibi yazar, sonuca nasıl ulaştığı konusunda özellikle ipucu vermezmiş. İsmi matematik ve fizikte birçok teorem ve formüle verilmiş. C G S sisteminde manyetik alan birimi bir Gauss'tur. iki binli yıllarda Almanya'da on mark üzerinde kendi resmi bulunmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş yedide Gauss'un iki yüzüncü doğum günü şerefine Doğu Almanya ve Batı Almanya'da ayrı ayrı hatıra pulları basılmıştır. Ay'daki Gauss krateri, bin bir Gauss asteroidi ve Antarktika'da sönmüş bir volkan olan Gaussberg, Gauss'un anısına isimlendirilmiş bazı doğal oluşumlardır. Almanya'nın Dransfeld kentindeki elli bir metrelik beton gözlem kulesinin ismi Gauss Kulesi'dir. Alman yazar Daniel Kehlmann'ın iki bin beş tarihli romanı Dünyanın Ölçümü kitabında Gauss'un hayatını konu almıştır. Ayrıca iki bin beş yılı Gauss yılı olarak anılmıştır. bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi yılları arasında astronomi, bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz yılları arasında jeodezi, yüzeyler kuramı, konform dönüşümleri, bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırk yılları arasında fizik, matematik, elektromanyetizm, yerkürenin manyetizmi ve Newton kanunlarına göre çekme kuramı, bin sekiz yüz kırk bir bin sekiz yüz elli beş yılları arasında durum geometrisi ve karmaşık değişkenli fonksiyonlar, bu fonksiyonlara bağlı geometri dallarında eserler vermiştir. En ünlü jeodezi Gauss'undur. Gauss'tan önce Euler ve Lagrange bazı eğrisel yüzeyleri incelemişlerdi. Fakat Gauss daha genel olarak incelemiş ve diferansiyel geometrinin birinci büyük devresi böylece doğmuştu. İkinci devre bin sekiz yüz elli dört yılında Riemann geometrisiyle olmuştur. Eğrilik, normal ve parametrelenme önemli işlediği konulardır. Konform dönüşümler yine Gauss'a aittir. Haritacılık, enlem ve boylam üzerine çalışmaları yine Gauss tarafından bulunmuştur. İki evlilik geçiren ve altı çocuk sahibi olan Gauss yirmi üç Şubat bin sekiz yüz elli beşte yetmiş sekiz yaşındayken uzun süre yaşadığı Göttingen şehrinde vefat etmiştir. Beyni araştırmak için muhafaza edildi ve halen Göttingen Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bir formalin içinde korunuyor. Ölümünden sonra incelenen günlükleri ortaya çıkardı ki meslektaşları tarafından yayımlanmış olan pek çok önemli matematiksel keşfi o daha önceden yapmış ama yayımlamamayı tercih etmişti. Matematik tarihçisi Eric Temple Bell'e göre Gauss günlüklerine yazdığı tüm matematiksel fikirleri hayattayken yayınlamış olsaydı matematik elli yıl ileri atlamış olurdu. İşte böyle bir adamdır Gauss. Hoşça kalın.